Gel şunun dibine gel.
Ben
Ha?
Tamam Ferhat. Evet.
Hazır mıyız? Yayın.
Hazırız Emrah Bey.
Hazırız.
Evet.
Hazırız Ferhat abiciğim.
Abi oturarak alabilirsin.
Tamam.
Oturarak mı? Tamam.
Evet.
Oturalım. Şöyle siz de alın birer sandalye isterseniz arkadaşlar. Şöyle arkamıza alalım.
Bunu biraz yan çevirsek mi Ferhat abi? Çok yüzü kapatıyor gibi.
Böyle olur mu?
Tamam.
Olur mu Ferhat abi?
Kemal sen gel.
Canlı değil mi?
Yayında şu an.
Evet.
Şöyle gel biraz.
Tamam.
Şeyi görelim.
Evet, değerli basın mensuplarımız, değerli büyüklerimiz, üstadlarımız, abilerimiz, dostlarımız, kardeşlerimiz, hoş geldiniz. Uzun yıllardır biliyorsunuz Tekirdağ'da dershanecilikle başlayan bir eğitim yolculuğumuz var. Kampüsümüze büyüdük, Aden Kampüsü'yle birlikte. Şimdi çok farklı bir konsept liseyle karşınızdayız. Bu lise gerçekten çok başka bir lise. Bu lise gerçekten hani o eskiden özlediğimiz, ah o eski öğretmenlerimizin olduğu, o eğitim sistemimizin disiplininin olduğu, saygı ve sevginin, hoşgörünün, vicdanın, merhametin olduğu, çocuklarımızın birbiriyle doğru iletişimler kurduğu, her türlü kötü alışkanlıktan uzak ve okulun güvenliğinin üst düzeyde olduğu bir lise bu lise. Sadece lise, tek işimiz lise. Üniversiteye hazırlık ama nasıl üniversiteye hazırlık? Yurt içindeki ve yurt dışındaki üniversitelere hazırlık. Konsept bir lise dedik. Sınav zaten çok kuvvetli bir marka biliyorsunuz. Türkiye'de en büyük eğitim zincir markası ve 580 tane eğitim, milli eğitim ruhsatıyla, kursuyla, okuluyla, ayrı bu tarz konsept liseleriyle şu anda Türkiye'de eğitimin başarı çıtasını oldukça ve fazlasıyla açık ara farkla diğer franchise kurumlara göre açık ara farkla üste koymuş bir eğitim markası. Biz bu eğitim markasının gücüyle daha fazla büyümek istiyoruz. Daha çok başarıya imza atmak istiyoruz. Daha kuvvetli ve nokta atışı başarılar elde etmek istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Çok kuvvetli bir yayıncılığımız var. 40 yılı aşkın tecrübesiyle sınav kurumlarının Yayın zincirini kullanıyoruz. Hem dijital platformda kullanıyoruz, hem yazılı olarak kullanıyoruz. 12 kişilik sınıflarımız var bu okulda. Bu şu anda en büyük nimet olsa gerek. Çünkü her öğrenciyle birebir ilgilenme fırsatı buluyoruz. Her öğrencinin eksiklerini şahsına münasip giderme fırsatı buluyoruz. Bu bizim için ve öğretmenlerimiz için çok değerli çünkü öğrencilerimizin hayallerini biliyoruz, isimlerini biliyoruz, planlarını biliyoruz ve onları yönlendirebiliyoruz. Çok kuvvetli bir rehberlik sistemimiz var. Şu an sadece okulumuzda 3 tane rehberlik öğretmeni 100 öğrenciyle ilgileniyor, öyle söyleyeyim size. Rehberlik bölüm başkanımız Hüma Hanım, bu arada tanıtayım. Hüseyin Bey kurumlarımızın, Çerkezköy ve Tekirdağ'daki kurumlarımızın genel müdürü. Nermin Hanım lisemizin müdürü, müdüresi. Hepimiz çok tecrübeliyiz. Ekibimiz çok tecrübeli. Öğretmenlerimizin en yenisi 4 yıllık. Meslekte sınav tecrübesiyle, dershane tecrübesiyle bizimle birlikte çalışan çok fazla öğretmenimiz var. Yaklaşık 20 kişilik bir kadro sadece bu küçük butik binada öğrencilerimizin eğitim öğretim faaliyetlerinde emrine amade. Öğretmenlerimiz çok değerli bizler için. Her zaman söylüyoruz. Bu lisenin burada çarşıda, merkezde açılmasının en büyük nedeni okullar bölgesinden izole olmak ve diğer eğitim kurumlarından ve daha farklı kurumlardan ya da işte kafelerden vesaire bunlardan uzakta olmak. Dolayısıyla kötü alışkanlıkların hemen yayılmasının önüne geçmek ve okulumuzda bu izole okulla birlikte çocuklarımızı güvende tutmak. Sınıf mevcutlarımız az, bu mevcutların az olması her öğrencimizin bireysel eksiklerinin giderilmesini kolaylaştırıyor. Çünkü okulumuzun formatı bir özel okul olduğu gibi beraberinde bir kurs, dershane hizmeti de içerisinde barındırıyor. Çok kuvvetli bir İngilizce sistemi içerisinde barındırıyor. Bunun dışında da sınava hazırlık sürecinde olan hiçbir öğrencimizin dışarıdan herhangi bir takviyeye ihtiyacı kalmadan sınava hazırlanmasını sağlıyoruz. Bu ne demek? İşte özel ders alıyoruz mesela, değil mi? En iyi okullara gidiyoruz. En çok işte diyoruz ki başarısız olduğumuz derslerden özel ders alalım. Tamam. Bir de özel derse gidiyoruz. Yok, bu yetmiyor. Bir de diyoruz ki arkadaşlarımız da dershaneye gidiyor. Hadi dershaneye de gidelim.
Ya bu çocuklar da insan. Yani bu kadar yormamamız gerekiyor gençlerimizi, bıktırmamamız gerekiyor. Zamanı verimli kullanmamız gerekiyor. Biz zamanı çok verimli kullanan, çok disiplinli, hem okul, hem kurs, hem özel ders ihtiyaçlarının aynı çatı altında giderildiği bir okuluz. Yine altını çizerek tekrar etmek istediğim konu disiplin. Burada öğrencilerimizin kılığından, kıyafetinden, iletişiminden başlayarak ders materyallerini, defterini, kitabını getirmesine kadar, ödevini zamanında yapmasına kadar, sorumluluklarını disiplinle halletmesine kadar her türlü hassasiyetle öğrencilerimizin disiplinli çalışma alışkanlığı kazanmasını hedefliyoruz. Butik olmamızın, az kişi olmamızın ve izole olmamızın çok faydasını görüyoruz şu anda. Daha açılışımızın ikinci haftası bitti ve öğrencilerimiz çok mutlu, son derece huzurlu, akran zorbalığından uzak, kavgadan, küfürden uzak, huzurlu bir eğitim öğretim ortamı yarattık. Öğretmenlerimizle bu sene eğitim kadromuzla, yönetim kadromuzla sizlerin destekleriyle okulumuzu da başarılarımızla duyuracağız ve bu sene çok ciddi başarılara hep birlikte imza atacağız. Sizlerin de zaten bilgisi olacak. Değinmediğimiz bir konu var mı şu anda?
Şu an yok. Her şeyi çok güzel anlattınız. <laughs>
Var mı eklemek istediğimiz bir şey? Sormak istediğimiz bir şey var mı?
Kapasite kaçtı Emrah Bey buranın?
240 buranın kapasitesi ama bizim şu anda yani 180 gibi bir şeyimiz var. Hani 180'i geçmeyi çok düşünmüyoruz açıkçası. Ama önümüzdeki senelerde belki hani kapasite arttırımına gidilebilir. Çünkü velilerin böyle güvenli bir ortamda çocuklarını okutma isteği artacaktır. Umarım bu konsept diğer özel okullarımıza da örnek olur. Ve özellikle çocuklarımızın güvenliği konusundaki hassasiyeti herkesten bekliyoruz. Neslimiz çok temiz, çok güzel bir nesil var. Öğrenime açık, saygıya, sevgiye açık bir nesil var. Biz onları görüyoruz ki hani öğretmek, eğitmek, öğretmek hani biraz mesai ister. Üstüne düşürmek ister, ilgilenmek ister. Yani çocuğu tanımaya, hani biz artık telefonu verdik, tableti verdik, arabayı verdik hatta şu anda görüyoruz. İşte cebine parasını verdik. Çok özür diliyorum, sigarasını koyduk. Dedik ya içiyor çocuklar, içiyor artık. Bunu kabul etmek böyle bir şey olamaz. Okullarımızda sigara odaları falan açılmaya başlamış artık.
Değil mi?
Olamaz. Yani çocukla işte öğretmenler, yetişkinler kursların önünde, okulların önünde hani bu kadar rahat ya tabii ki var.
Var mı Tekirdağ'da böyle bir okul?
Yani tabii ki var. Hani bu Off the record olarak da söyleyebilirim. Ama yani hani illegal olan hani okulun kapısının önünde, kursun kapısının önünde ya aman ya işte çocuklar içiyor nasıl olsa.
Söylemeyin, canlı yayındayız.
Ya böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani biz bu çocuklarımızı koruyacağız, evlatlarımızı koruyacağız. Çocuğu olmayan arkadaşlar da dikkat edecek. Yani bunlar yol açıldıkça genişler. Yani bütün kötülüklerden uzak tutmak ilgilenmekle alakalı, ilgiyle alakalı, tanımakla alakalı, görmekle alakalı. Görmezden gelmek maalesef çok kötü sonuçlar doğuruyor. O yüzden işte kayıp çocuklarımız var. O yüzden her gün aman bizim çocuk da böyle işte, aman o çocuk da öyle. Ya o çocuk zaten okumaz, boş ver onu idare edin. Hani olmaz. Biz her çocuğu burada yani en başarılısından akademik olarak en zayıf olan öğrenciye kadar herkesi doğru insan olarak yetiştirmeye çalışıyoruz. Hani akademik olarak çok başarılı olmayabilir. Belki o başarıyı yakalayamayabiliriz. Farklı bir alanda belki bir başarı yakalayabiliriz. Sosyal alanda, spor alanında olabilir. Ama şunu mutlaka istiyoruz. Doğru insan, güzel insan, temiz insan, vicdanlı insan, merhametli insan yetiştirelim.
Aynen.
Bunu istiyoruz.
Yurt dışı eğitim programınızdan biraz bahseder misiniz?
Kesinlikle evet, bahsetmediğimiz önemli bir konu. 9. ve 10. sınıflarda ağırlıklı İngilizce eğitim programımız var ve çift diploma programımız var. Çift diploma şu demek, okulumuzda okuyan öğrencilerimiz çift diploma programımıza katıldıkları takdirde bu programda hem ekstra İngilizce eğitim alıyorlar, hem yurt dışına gidiyorlar, hem de Amerika Lisesi diplomasını bizim lisemizden mezun oldukları anda çift diploma alarak Avrupa'daki, Amerika'daki ve Kanada'daki üniversitelere direkt kabul alabiliyorlar. Tabii biz burada en başta İngilizce seviyelerini çok ciddi yeterli hale getiriyoruz. Oradaki eğitim öğretim faaliyetlerini rahatlıkla devam edebilmeleri için. Ama en büyük avantaj aynı zamanda zaman kaybetmeden çift diploma alabiliyor olmaları. Bunun dışında 187 tane Avrupa, Amerika ve Kanada'da üniversitede sınav kurumları olarak direkt anlaşmamız var. Bunlar bizim okullarımızdan mezun olan öğrencilerimizin çift diploma programında olmasalar bile yeterli İngilizce eğitimini tamamladıktan sonra direkt o okullara kabul alması ile ilgili ciddi referans oluyoruz. Artı yaz döneminde, sömestr döneminde İngiltere'de ve Amerika'da, Malta'da öğrencilerimize dil okulları imkanları sunuyoruz. Bu dil okullarında çocuklarımız hem İngilizcelerini geliştiriyorlar hem de yurt dışı tecrübesi edinmiş oluyorlar. Böyle söylemiş olalım yurt dışı projelerimizi de.
Fiyatlar nasıl Emrah Bey? Velilerin en çok merak ettiği, en çok soracağı şey budur.
Tabii fiyatlarımız genelde bir eğitim listesi var bizim. Şu anda tüm Türkiye'de sınav eğitim kurumlarının yayınlamış olduğu ama ilden ile değişiklik gösteren ve bulunduğunuz bölgeye göre değişiklik gösteren bir fiyat skalası var açıkçası. Bu işte 60 binden başlayıp şu anda yani hiç bursu olmayan bir öğrencinin işte 200 bin liraya kadar giden bir eğitim ücreti skalası var. Bunları neye göre belirliyoruz? Biz bu okulda öğrencilerimizin akademik başarısını burslandırıyoruz, eğitim teşviği veriyoruz. Spor başarısı olan öğrencilerimizin, lisanslı öğrencilerimizin yine aynı şekilde o kurumumuzdan burs almalarını, %100'e varacak kadar burs almalarını sağlıyoruz. İngilizce veya yabancı dil başarısı yüksek olan, bu yönde eğilimi olan, yeteneği olan öğrencilerimizin dil bursunu, tanımladığımız dil bursları var. Oradan veriyoruz. Bunun dışında en çok şeye dikkat ediyoruz. Başarılı ama durumu olmayan, siz değerli büyüklerimizin de bizlere yönlendirmesiyle, destekleriyle, işte Tekirdağ'da bazı kulüplerimiz var. Onların katkılarıyla, kendi imkanlarımızla başarılı ama durumu olmayan veya kazanılması gereken tespit ettiğimiz öğrencilerimizi %100 okulumuzda burslu okutuyoruz. Bu da toplam az önce sordunuz ya kapasite 240 kapasite. Burada okulumuzda en az 30 tane öğrencinin o kapasitede burslu okuması demek zaten resmi oranda da. Biz bu konuda her türlü teklife, öğrencimizin okulumuz bünyesine katılmasına çok sıcak bakıyoruz. Yani fiyat bizim için, okul ücretleri bizim için en son konuşulacak hadise oluyor. Tabii ki bu hani şey gibi algılanmasın. Hani genelde şimdi çok basit tabirle şey derler ya, ya işte kime neye hani genelde özel okullarda hocam kime neye hani öyle bir şey yok.
Evet,
Standart bir fiyatımız elbette var. Ama mutlaka biz onları velilerimizle, öğrencilerimizle durum değerlendirmesi yaparak, başarılarını ölçerek, ilgi alanlarını, hobilerini belirleyerek belli bir noktaya da getirebiliyoruz. Buna da böyle cevap vermiş olayım.
Teşekkür ederim.
Hı hı. Teşekkürler Emrah abi.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık, elinize sağlık. Her zaman çaya, kahveye, kahvaltıya, sohbete, muhabbete bekliyoruz. Okulumuzdaki çalışmaları da sizlerle zaman zaman paylaşacağız. Sizler de bize desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olacağız. Çünkü ne kadar çok veliye, öğrenciye ulaşabilirsek bu eğitim kalitesini o kadar yani duyurduğumuz için geri bir dönüş olacak. Çok ihtiyacımız var gerçekten. Şu anda bilinmeye çok ihtiyacımız var.
Evet.
Ayağınıza sağlık tekrardan.
Evet, tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler Ersin abi. Çok teşekkürler.
Canlı yayın muhabbeti de şey
Evet.
Off the record diyorsun ama.
off the record oldu.
Off the record yok abi. Yayında. Ersin abi çık artık Ersin abi.
Evet. Çıkıyorum.
Tam patlatıyordum bombayı.
Sen yakıyorsun ortalığı bak.
Tam şey diyeceğim.